Merhaba arkadaşlar, kazanç olarak, kazanç kapısı olarak hesapladığımız borsaya Akcansa'yı tavsiye ederek başlıyorum bugün. on dört sıfır sekiz iki bin yirmi beş Perşembe günü itibariyle yüz otuz sekiz lira civarında dolanan fiyatı yüz otuz dört, yüz otuz, yüz yirmi üç seviyelerden sırasıyla al olarak yatırıma uygun. Sat seviyeleri yüz kırk dört, yüz elli bir, yüz elli beş liradır. Şirketin değeri yıl içinde bir iki sefer zirve görse de her zaman çoğu zaman hedef sene, hedef noktaya ulaşamamıştır birkaç seneden beri. Hedef fiyat olarak söz gördüğümüzde iki yüz kırk lira ortalama görünüyor hedef fiyat olarak. Bunu e, söylemek gerekirse Tera Menkul Değerleri yüz seksen bir, Halk Yatırım iki yüz on sekiz, Deniz Yatırım iki yüz yedi, Anadolu Yatırım iki yüz yirmi lira civarı bir hedef e, göstermektedir. Ee, uzun olmasını anlatmak gerektiğinde piyasa değeri, defter değeri bir nokta on dokuz, F K'sı yirmi üç yetmiş dört, piyasa dolaşım oranı yirmi elli üç olan bir seviyedeki bir şirkettir. Net karı altmış dokuz bin dört yüz doksan bir bin lira. dört çeyreklik net karı ise bir milyar yüz on iki milyon elli altı bin T L olarak görünmektedir. Şirket sıkışma durumlarında e, e, yükselme seviyesine uygun bir şirkettir. Şirketin öz-, en büyük özelliklerinden birisi çimento sektöründe önce gelen şirketlerden olması neden olmasıdır. Bu şirkete yatırım yapmak ve kazanç elde etmek kısa vade, orta vade ve uzun vade çok garanti görünen bir şirkettir. Daha önce de paylaşmış olduğum yatırım taktikleri üzerinden de bunu kendinize göre sistemleyebilirsiniz. Bu şirketi tavsiye etmekteyim. Kendim aldığım bir şirket yatırım tavsiyesi değildir ama kimsenin, herkes kendi bütçesine oranla işleme girmesi durumunda bu şirketten zarar etme şansınız pek görünmemektedir. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni paylaşımlarımı buna göre netleştireceğim.